Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bu programda Yaratılıştan Vahye, Kutsal Kitabın tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak ele alıyoruz. Son bölümde canavarın ve sahte peygamberin ele geçirileceği Vahiy kitabının on dokuzuncu bölümünü incelemeyi bitirdik. Onlar şeytanın araçlarıdır. Onlar büyük sıkıntı haftasının ortasında yakalanacaklar. Ebediyen alevli ateş gölüne diri diri atılacaklar. Ateş gölüne canlı olarak inen ilk kişi onlar olacak. Canavarın ve sahte peygamberin orduları üzüm masarası yargısı sırasında Armageddon Savaşı'nda yok edilecek. Bugün yirminci bölümün birden altıya kadar olan ayetlerini incelemeye başlayacağız. Ve bin yılla ilk kez karşılaşacağız. Bin yıl nedir? Şeytan nasıl yakalanacak ve bin yıl boyunca tutulacak? Bin yıl ne anlama geliyor? Gerçek mi yoksa ruhsal mı? Bu çağ bize ne anlatıyor? Evet, Rabbin hizmetkarı Yusuf kardeşle bunları öğreneceğiz. Hoş geldiniz Yusuf kardeş.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, yirminci bölüme geliyoruz. Vahiy kitabının sonuna yaklaşıyoruz. Bize bu bölümün teması hakkında bir fikir verin.
Bu bölüm üç ana temadan oluşmaktadır. İlk olarak birinci ayetten altıncı ayete kadar bahsettiğiniz gibi Mesih'in krallığı hakkındadır. Yedinci ayetten onuncu ayete kadar olan ayetler şeytan hakkındaki nihai son yargı hakkındadır. Sonra on birden on beşe kadar olan ayetler ölülerin yargılanmasıyla ilgilidir ve ölüler diriltilecek, büyük beyaz tahtın önünde duracak. Hepsi kötüdür ve yaptıklarına göre yargılanacaklardır.
Tamam. Peki bugünkü bölümde ne hakkında konuşacağız? Milenyum Krallığı veya İsa Mesih'in Krallığı.
Evet. Doğru.
Bu konudaki herhangi bir tartışma son derece önemli ve hassas.
Doğru.
Çünkü bu konuyla ilgili görüş ve yorumlar farklı. Bu sebeple Tanrı'nın sözüne güveneceğiz. Bunu yaparak onun yorumunu sunacağız ve kutsal kitap kendisini yorumluyor zaten.
Evet.
Bununla birlikte yirminci bölümü incelemeye başlamadan ve krallığın kriterlerini, özelliklerini, Ne kadar süreceğini, krallığı kurmadan önce çözülmesi gereken şeylerden bahsetmenizi istiyorum.
Şeytan özgürken Mesih hüküm sürmez. Herhangi birinin bugün Mesih'in hüküm sürdüğünü iddia etmesi, Mesih'in krallığına hakaret olur. Çünkü nasıl oluyor da dünya yolsuzlukla, kirlilikle, Mesih'in takipçilerine zulümle dolu ve onları Mesih'e ait oldukları için öldürüyor ve yine de Mesih hüküm sürüyor. Bu Mesih'e kabul edemeyeceğimiz bir hakaret oluyor. Evet, Kutsal Kitap bize bunun tam tersini öğretir.
Tamam.
Kutsal Kitap şöyle der, çünkü senin ilkelerin yeryüzünde oldukça orada oturanlar doğruluğu öğrenir. Ama siz adıma saygı gösterenler için ışınlarıyla şifa getiren doğruluk güneşi doğacak. Bugün insanlar yorgun, terörizmden arınmış bir ülke yoktur. Tüm yaratılışta yorgun ve inlemeyen hiç kimse yoktur. Bu Mesih'in krallığında olur muydu? Bunu iddia edenler için utanç verici. Mesih bugün bazı insanlar üzerinde ruhsal olarak hüküm sürmektedir. Ancak birçoğu sadece görünüşte ona sadık, çoğu onu lanetliyor ve takipçilerini açıkça öldürüyor. Mesih henüz hüküm sürmedi. Şeytan ateş çukura atılmadıkça, canavar ve sahte peygamber ve iblisler yakalamadıkça İsa Mesih hüküm süremez. O zaman Mesih bin yıl boyunca doğruluk, adalet ve barış içinde hüküm sürecek.
Doğru. O zaman Milenyum Krallığından önceki yargı süreci onu yakalamak ve bin yıl boyunca şeytanı ateş çukurunda tutmaktır.
Doğru.
Sonra Mesih hüküm sürecek.
Doğru.
yirminci bölümün ilk altı ayetini okuyayım, sonra size bir soruyla geri döneyim. Sonra bir meleğin gökten indiğini gördüm. Elinde dipsiz derinliklerin anahtarı ve büyük bir zincir vardı. Melek ejderhayı, iblis ya da şeytan denen o eski yılanı yakalayıp bin yıl için bağladı. Bin yıl tamamlanıncaya dek ulusları bir daha saptırmasın diye onu dipsiz derinliklere attı. Oraya kapayıp girişi mühürledi. Bin yıl geçtikten sonra kısa bir süre için serbest bırakılması gerekiyor. Bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Onlara yargılama yetkisi verilmişti. İsa'ya tanıklık ve Tanrı'nın sözü uğruna başı kesilenlerin canlarını da gördüm. Bunlar canavara ve heykeline tapmamış, alınlarına ve ellerine onun işaretini almamış olanlardı. Hepsi dirilip Mesih'le birlikte bin yıl egemenlik sürdüler. İlk diriliş budur. Ölülerin geri kalanı bin yıl tamamlanmadan dirilmedi. İlk dirilişe dahil olanlar mutlu ve kutsaldır. İkinci ölümün bunların üzerinde yetkisi yoktur. Onlar Tanrı'nın ve Mesih'in kahinleri olacak. Onunla birlikte bin yıl egemenlik sürecekler diyor. Evet.
yirminci bölümdeki ilk ayet elinde dipsiz derinliklerin anahtarı ve büyük bir zinciri tuttuğunu görmekle ilgili. Melek ejderhayı, iblis ya da şeytan denen o eski yılanın isimlerini söyler. Bu sahneden ne öğreniyoruz?
Ha, dikkatinizi çekmek isterim ki on dokuzuncu bölümdeki on birinci ayetten başlayarak gördüm ifadesini en az dokuz kez okuyacağız. İzleyicilerimizin olayları takip edebileceklerine dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Dünyada gerçekleşecek en önemli olaydan, yani Mesih'in ortaya çıkmasından, Mesih'in ortaya çıkışının insanlık tarihinin en önemli olayı olduğunu söylüyorum. Çünkü tüm insanlar bu olaya aynı anda tanık olacak. İsa Mesih doğduğunda bunu birkaç kişi dışında kimse bilmiyordu. Öldüğünde biraz daha fazla sayıda insan dışında kimse onu görmedi. Bu yüzden on dokuzuncu bölüm on birinci ayette okuduğumuz ilk önemli olaydır. Bundan sonra göğün açılmış olduğunu, beyaz bir atın orada durduğunu gördüm. Binicisinin adı Sadık ve Gerçektir. on yedinci ayete daha da ileri gidersek, bundan sonra güneşte duran bir melek gördüm. Bu, Tanrı'nın büyük akşam yemeğidir. Ayet on dokuz. Sonra canavarı, dünya krallarını ve onların ordularını ata binmiş olanla onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplanmış gördüm. Bu üçüncü kez. Dördüncü kez yirminci bölümün birinci ayetinde ve gökten bir meleğin indiğini gördüm. Ayet dört. Bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Bu beşinci kez ve sonra altıncı kez on birinci ayette. Sonra büyük beyaz bir taht ve tahta oturanı gördüm. Yedinci kez on ikinci ayette ve ölülerin, küçüklerin ve büyüklerin Tanrı'nın önünde durduğunu gördüm. Bunlar yirmi birinci bölüme gelene kadar bir dizi kronik olaydır. Ve yeni bir cennet ve yeni bir dünya gördüm. Bu ebedi durumdur. Sonra nihayet ikinci ayet, kutsal kentin Yeni Yeruşalim'in gökten, Tanrı'nın yanından indiğini gördüm. Güveyi için hazırlanmış bir gelin gibiydi. Mesih'in ortaya çıkışından ebedi durumuna kadar birbirini izleyen dokuz olay.
Sonra bir meleğin gökten indiğini gördüm. Elinde dipsiz derinliklerin anahtarı ve büyük bir zincir vardı. Melek ejderhayı yakalayıp bin yıl için bağladı. Dipsiz derinliklerin bu olayla ilişkisi.
Ha, dipsiz derinlikler ifadesinin Yunanca'da Hades ve İbranice'de Sheol olan Yeni Ahit'te okumaya alışkın olduğumuz kelime olmadığını söylemek isterim ancak buradaki kelime farklıdır. Yunanca'da Abisos, Vahiy kitabında birçok kez bahsedilir. Luka İncil'inde Lejyon Mesih'ten onları dipsiz derinliklere göndermemesini istediğinde de bahsedilir. Hades, bu ruhların geçici bir hapishanesi oluyor.
Doğru.
Burada farklı bir durum var.
Ruhların durumu.
Bedensiz ruhların durumu.
Doğru. Teşekkür ederim. Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız.
Şeytan, yüce bir ilahi bilgelik için bir süreliğine serbest bırakılacaktır. Bu kısa süre içinde şeytanın kötü doğasının bin yıl boyunca dipsiz derinliklere kapatılmış ve mühürlenmiş olsa bile asla değişmeyeceği tüm dünyaya kanıtlanacaktır. Çünkü serbest bırakılır bırakılmaz Tanrı'ya ve Tanrı'nın halkına karşı isyanını sürdürecektir. Aldatıcı ve yıkıcı faaliyetlerine devam edecektir. Bu bir yandan. Öte yandan Tanrı'dan doğmamış herhangi bir insanın bin yıl boyunca çobanlık ve Rabbin bakımı aracılığıyla güvenlik, barış ve gücün tadını çıkarsa bile yozlaşmış ve tövbe etmeyen yüreğinin katılığı içinde kalacağını kısa bir süre kanıtlayacaktır. Çünkü Tanrı'ya karşı isyanını ifade etme fırsatı bulur bulmaz, Tanrı'nın halkına karşı savaşması ve şeytanın kampına katılma eğilimi anında ortaya çıkar.
Ve uçurumun anahtarına sahip olarak cennetten inen bir melek gördüm. Sonra bir meleğin gökten indiğini gördüm. Elinde dipsiz derinliklerin anahtarı ve büyük bir zincir vardı diyor. Anahtar tam olarak kimde?
Buyurun Yusuf kardeş.
Ha, evet, Vahiy birdeki cehennem ve ölüm, bize Hades olan cehennemi, bedensiz ruhların durumunu anlatmaktadır.
Cehennem ve ölüm.
Ve ölüm.
Ölüm ruhsuz bedenlerin halidir.
Kesinlikle.
Cehennem ruhların bedensiz hali.
Doğru.
Doğru.
Bu durumun anahtarları ölen ve dirilen Mesih'in elindedir. Ancak burada kötü ruhların hapishanesi olan başka bir kelimeyi, yani şeytanı okuyoruz. Daha önce Luka İncil'indeki kötü ruhların bu yerdeki sonlarının nihai son olmadığını bildikleri için Rab'den birçok kez onları uçuruma göndermemesini istediklerini söylemiştik. Daha sonra yirminci bölümde okuyacağımız gibi ateş gölüne atılacakları için geçici bir ikametgah. Önemli bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Şeytan bir ruh olduğu için zincir gerçek değil. Sadece hareket etmekte özgür olmadığını gösteriyor. Luka İncil'inde cin tarafından ele geçirilmiş kişi hakkında birçok kez zincire vurulduğunu okuduk ama şeytan hepsini kırdığından onlardan etkilenmez. Buradaki şeytan bin yıl zincire vurulacaktır. Dipsiz derinliklere atılmış olacak. O zaman genellikle yaptığı gibi ulusları kandıramayacak. Çünkü düştüğünden beri insanları aldatmak bildiğimiz gibi şeytanın işi.
Doğru.
Canavarı, şeytanı yakalamaktan bahsederken şeytanın çarmıhta yok edildiğini iddia edenler var. Şu anda bağlı olduğunu iddia ediyorlar ancak zincir biraz uzun. Bu yüzden yeryüzünde kayboluyor. Şeytanın bağlı olduğunu iddia eden bir öğreti var. Bu öğretiyi bu sözlerin ışığında nasıl inceleyebiliriz?
Ee, aslında İncil tam tersini söylüyor. Petrus'un mektubunda şöyle der, düşmanınız iblis kükreyen aslan gibi yutacak birini arayarak dolaşıyor. Yani etrafta dolaşan kişi nasıl bağlı olabilir? İncil onun dipsiz derinliklerde olmadığını söylüyor ama Efeslilerin mektubu şöyle diyor. Çünkü savaşımız insanlara karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır.
Yüksek yerlerde.
Kim Tanrı'nın sözünden uzak bir şey söylerse onlara şöyle deriz. Tanrı'nın sözü şeytanın aldattığını söylüyor. Yoksa Tanrı'ya şükür bugünlerde aldatma yok mu? Aldatmaktan başka bir şey yok. Aldatma günümüz dünyasında çok satıyor. Bununla birlikte Mesih'in krallığında şeytan bağlanacak ve ulusları aldatmasın diye dipsiz derinliklere atılacak.
Doğru.
Aldatma olduğu sürece şeytan bağlı değil demektir. Şeytan birinin dünya gezegeninde yaşıyor ve iyi durumda başlıklı bir kitapta söylediği gibi şeytan dünya gezegeninde kendince harika bir iş çıkarıyor. Şeytan asla uyumaz ve daima kötülük için çalışır. Şimdi gördüğümüz gibi haberlere bir göz atmak yeterli. Hepsi cinayet, tecavüz, yolsuzluk gibi şeylerle dolu, değil mi?
Doğru. Şeytanı dipsiz derinliklere atmak, şeytanın düşme aşamalarının hangi aşaması olacak? Bize hatırlatır mısınız lütfen?
Hatırlatayım, bunlar beş aşamadır. Bu dördüncü aşama oluyor. Onlardan bahsedersek, Hezekiel yirmi sekiz ve Yeşaya on dörtte bir yaratık olarak düştü gururlanınca. Bu birinci aşama oluyor ve ikinci aşama suçlama hakkını kaybettiği zamandır. Bu Mesih'in Yuhanna on ikide dediği gibi çarmıhtadır. Bu dünya şimdi yargılanıyor. Bu dünyanın egemeni şimdi dışarı atılacak. Yuhanna on iki. Üçüncü aşama Vahiy on ikide okuduğumuz gibi Mikail'in savaşı. Baş melek şeytanı göksel yerlerden kovacak. Burada yirminci bölümde dördüncü ve beşinci aşamaları buluyoruz.
Doğru.
Ve dördüncü aşama bölümün başındadır. Sonra onuncu ayete ulaştığımızda beşinci aşama olan sonsuz ateş gölüne atılacağını okuyacağız.
Kutsal kitap bize ejderhaya, eski yılana, iblise ve şeytana ait bazı isimlerden bahseder. Bu dört isimde şeytanla ilgili olarak ne görüyorsunuz Yusuf kardeş?
Yani Ejderha Vahiy kitabında şeytanın ortak adıdır.
Eski yılan, yaratılış kitabından bildiğimiz ortak adıdır ve annemiz Havva'yı baştan çıkaranın şeytan olduğunu nereden bildik?
Doğru.
Biz bunu nasıl bildik? Yaratılış kitabından. Yılan olduğunu söylüyor, değil mi? O zaman evet yılandır.
Yılan.
Şimdi burada yaşlı yılanın olduğunu söylediğini görüyoruz.
Şeytan.
Evet, bu şeytan. Sonra İncil onun adından, İbraniler de şeytandan bahsediyor. Affedersiniz, Yunanca adı şeytan ve İbranice adı da şeytan. Yani bu nedenle adını İbranice ve Yunanca olarak söyler. İncil'in ilk ve son kitaplarındaki adı. Bunun can sıkıcı olduğunu doğrulamak için Rabbin Romalılar on altıda vaat ettiği kişiyi giyerek Tanrı çok geçmeden şeytanı ayaklarınızın altında ezecektir.
Ezilmiş olacak. Doğru. Bin yıl boyunca bağlı kalacak. Bin yıl sayısını vurgulamamız gerekiyor.
Evet, devam edin.
Milenyum Krallığı döneminin bin yıl sürdüğünden bahsettiniz.
Evet.
Mesih'in yeryüzünde hüküm sürdüğü dönem.
Doğru.
Lütfen bize bin yıllık dönemle ilgili, Mesih'in bin yıllık krallığıyla ilgili bazı fikirler verin. Bunun gerçek olduğunu söyleyen bazı görüşler ve bunun ruhsal olduğunu söyleyenler hakkında yani. Lütfen bize bu konularla ilgili bazı bilgiler verin.
Pekala, bu bölümden başlayarak ölülerin gerçek yargısına inananların bin yıl boyunca Mesih'in gerçek krallığına inanmamalarının garip bir konu olduğunu söyleyebilirim. Aynı bölümde Mesih'in bin yıl hüküm süreceğinden bahsediyor. Hayır derlerdi, kötüleri yargılayacağını söylediğimizde bunun gerçek olduğuna inanıyorlar. Peki, eğer gerçek bir yargıya inanıyorsanız, o zaman neden gerçek bir krallığa inanmıyorsunuz? Bu ilk nokta ve ikincisi Luka İncil'inin birinci bölümüne geçerken diyor ki, Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza kadar Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Bu, o şöyle dedikten sonra söyleniyor. Melek ona şöyle yanıt verdi. Kutsal ruh senin üzerine gelecek, yüceler yücesinin gücü sana gölge sallayacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı ol denecek. İncil'in Luka birde söylediği gibi bakire doğuma inananlar. Sonra aynı Luka bir, Yakup'un evi üzerinde sonsuza kadar hüküm süreceğini söylüyor. O zaman buna kelimenin tam anlamıyla nasıl inanırdım? Hangisi daha zor? Kuşkusuz Tanrı için zor ya da kolay yok. Ancak insanlar olarak bizim için hangisine inanmak daha zor? Gebe kalmak için bir bakire, Mesih'in hüküm sürmesi için bu nasıl olabilir diye sormayabiliriz. Bu normal, onun hakkı. Bunu yapmazsa hayret edebileceğimiz garip bir konu olur. Böylece Mesih bir bakireden doğdu. Mesih bin yıl e, hüküm sürecek. Ölüler için bir yargı var çünkü İncil Böyle diyor kelimenin tam anlamıyla bin yıl temasını sevmeyenler neden gerçek bin yılı sevmiyor?
Bin yıl gibi.
Bir günün bin yıl olarak Rab'le birlikte olması olduğunu söylüyorlar. Rab'le ancak Kutsal Kitap Adem'in dokuz yüz otuz yıl yaşadığını söylediğinde bu onun bir günden az yaşadığı anlamına mı gelir? Hayır. dokuz yüz otuz yıl yaşadı. Nuh'un dokuz yüz elli yıl yaşadığını söylediğinde bir gün bile yaşamadı mı? dokuz yüz elli yıl yaşadı. Kutsal Kitap bize yıllardan bahsettiğinde onları oldukları gibi kabul ederiz ama Rab'le bin yıl bir gün gibidir. Tanrı'nın hesapları bizimkinden farklı. Tanrı sonsuz olduğu için bu normal. Tanrı'nın buradan Amerika'ya gitmek için zamana ihtiyacı yok. Çünkü Amerika'yı doldurur, Mısır'ı doldurur. Oraya seyahat etmek için saatlere, günlere ihtiyacım var. Tanrı öyle değil. O zaman Tanrı'nın olayları hesaplama şekli farklı. Ancak İncil, İsrail halkının Mısır'da dört yüz yıl boyunca aşağılanmış olarak kalacağını söylediğinde bu ne anlama geliyor? dört yüz yıl demek. Babil sürgününün yetmiş yıl sürdüğünü söylediğinde bu ne anlama gelir?
Tamam.
yetmiş yıl demek.
Doğru.
Vahiy kitabı üç buçuk yıllık tarihlerle dolu ve kırk iki ay bin iki yüz altmış günle aynı. O zaman İncil bir şey söylerse doğrudur.
Petrus Mesih'in acılarından ve bunun ardından gelmesi gereken yüceliklerden bahseden eski ahitteki peygamberlere atıfta bulunarak konuştu. Mesih'in acılarına değinen tüm kehanetler tam anlamıyla yerine getirilmişti.
Doğru.
Ellerimi ve ayaklarımı dediler ve ölümünde zengin olanla bu yerine getirildi.
Kesinlikle. Çok doğru.
O zaman neden Mesih'in yücelikleri ve Mesih'in yeryüzündeki krallığı gerçek olmasın?
Bu e, yorumlama bozukluğudur. Yani bu yüzden bir parçayı düşünür ve gerçek olduğunu iddia ederken başka bir parçanın sembolik olduğunu iddia ederdim. Hangi temelde, sebepler neler? Bir kanıtınız ya da iyi bir nedeniniz varsa umurumda değil. Bununla birlikte Mesih'in çektiği acılarla ilgili her şeyi gerçek olarak kabul ederseniz, o zaman Mesih'in yücelikleriyle ilgili olan her şey semboliktir. Her şey. Peki neden? Neden öyle?
Evet.
Mezmur yirmi ikideki Mesih'in dediği gibi beni gören herkes benimle alay ediyor. Bu yerine getirildi mi?
Evet olacak. Doğru.
Elbette.
Daniel ikide Yahudi olmayanların zamanlarının heykelleri de var. Kutsal kitap bize dört krallık olduğunu öğretir.
Evet.
Beşincisi insanoğlunun krallığı.
Kesinlikle.
Dört, Babil, Med ve Pers krallıkları, Yunan ve Romalılar gerçek anlamdaydı.
Doğru. Kesinlikle. Çok doğru.
Hepsi gerçekti.
Evet.
Sonra Mesih'in krallığının ruhsal olduğunu iddia ettiler.
Evet. Doğru.
İnsanoğlunun krallığı da öyle olmalı.
Yani bu yorumlamada bir bozukluk bizi izleyen tüm kardeşlerimizin insan sözü yerine Tanrı'nın sözüne inanmalarını diliyorum. Tanrı doğru olsun, herkes yalancı olsun.
Teşekkür ederiz. Bir ara verip sonra konuklardan soru alacağız.
Mesih'in benim krallığım bu dünyadan değil dediğini biliyoruz. Bu dünyadan değil derken burada ne kastediliyor?
Buyurun Yusuf kardeş.
İsa'nın Yuhanna on sekizde Pilatos'a cevap verirken bunu söylediğine dikkat çekmek isterim.
on sekizde.
Doğru.
Tamam.
Ve İsa'nın benim krallığım bu dünyadan değil, bu dünyanın üzerinde değil derken söylediği üç cümleye dikkat çekeyim. Mesih'in krallığının bu dünyadan olduğunu söylemiyoruz.
Doğru.
İlkelerini bu yozlaşmış dünyadan kovuyoruz. Yani Tanrı'dan uzak olsun.
Ya da onu bu dünyadan alacağını.
Ya da bir insandan Tanrı'dan uzak olsun. Ancak Mesih benim krallığım bu dünyadan değil dedi. Evet, diğeri ise bu dünya. Çünkü biliyoruz ki eski bir dünya vardı. Tam olarak yozlaşmış bir dünya. Kutsal kitap buna şu anki kötü dünya diyor ama unutmamalıyız ki önümüzde bir dünya var.
Tamam.
İbraniler ikiye beşte bahsedilir. Bu nedenle Mesih'in krallığı bu dünyadan değildir. Mesih'in Pilatus'a söylediği üçüncü ifade, benim krallığım bu dünyadan değildir. Hayır, şu anda Mesih'in sabrının krallığına sahibim. Ancak gelecekte tüm dünya üzerinde hüküm sürecek. Yetkisi Mezmur yetmiş ikinin dediği gibi egemenlik sürsün. Denizden denize, bu da evrenin her noktasına hükmedici anlamına geliyor. Hepsi onun olacak, hepsi. Vahiy on bir. Dünyanın egemenliği, Rabbimizin ve Mesih'inin oldu. O sonsuzlara kadar egemenlik sürecek ama şimdi değil. Günümüzde Mesih'e hakaret edenler, takipçilerine zulmedenler var. Evet, bugün olur. Ancak bu gelecekte olmayacak. İşler tamamen farklı olacak.
Doğru. Mesih krallığı bu dünyadan değil, Baba Tanrı'nın elinden alacaktır.
Baba. Evet.
Gökten inen meleğe atıfta bulundunuz ve onun hakkında bir yorumda bulundunuz.
Evet.
Devam edin.
Yani şunu söylemek isterim. Şeytan, e, affedersiniz bu ifadeyi söylemek e, zorundayım tüm gücüyle. Çünkü Yahuda dokuzuncu ayet şöyle der, oysa baş melek Mikail bile Musa'nın cesedi konusunda iblisle çekişip tartışırken söverek onu yargılamaya kalkışmadı ama seni Rab azarlasın dedi. Sadece bir melek. Aslında bir benzetme yapmak istiyorum. Orduda önde gelen bir kişi varsa çok yüksek rütbeli ve onun bir hain olduğu kanıtlandı. Tabii görevden alınacaktı. En azından aynı rütbedeki bir kişi devletin görevden alınmasına karar verdiğini kendisine bildiren kişi olmalıdır. Ancak görevden alındıktan sonra bence bir asker bile onu hapishaneye götürebilir ya da idam ettirir.
Doğru, doğru.
Şimdi Vahiy on ikide şeytanla savaşan, şeytanı cennetten kovan kişinin Mikail olduğunu görüyoruz.
Aynı rütbede.
Aynı rütbeden bir baş melek ancak şeytan atıldıktan ve gücünü kaybettikten sonra. O zaman sadece Rabbin askerlerinden bir asker, eğer söylemeye cesaret edersem, sadece bir melek şeytanı yakalar ve de bin yıl boyunca derin dipsizliklere atar.
Doğru.
Dördüncü ayette şöyle diyor, bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Onlara yargılama yetkisi verilmişti. Dört ve beşinci ayetler hakkında yorum almak istiyorum sizden. Buyurun.
Evet, tamam. Ee, ilk olarak tahtlara e, kim oturdu? Onlar kim? Zamir olarak geçtiği için kim oldukları belli değildir ancak on dokuzuncu bölüm on dördüncü ayet ve on dokuzuncu ayeti kontrol edersek sanırım ayet on dört, gökteki ordular beyaz atlara binmiş onu izliyorlardı. Mesih'i takip eden orduların eski ve yeni ayete inananlar olduğunu anladık.
yirmi dört ihtiyar değil mi?
Evet, yirmi dört ihtiyar ama onlar burada ihtiyar olarak adlandırılmıyor. Çünkü düğünden sonra gelin ve davetli oldular.
Tamam.
Ayet on dokuz. Sonra canavarı, dünya krallarını ve onların ordularını ata binmiş olanla onun ordusuna karşı savaşmak üzere toplanmış gördüm dedi. Mesih'i takip eden bizler, bu iki referansta Mesih'i izleyenler, bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Onlara yargılama yetkisi verilmişti. Vay ne büyük zafer. Belki buradaki bazı İnananların oturacak bir sandalyesi bile yok. Belki de yerde oturuyorlardı. Hasırlar üzerinde yerde oturarak ibadet ettiğini bildiğimiz inananlar çoktur. O zavallı insanlar, bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Onlara yargılama yetkisi verilmişti. Babil adı altındaki sözde Hristiyanlık, ben bir kraliçeyim, dul değilim ve üzülmeyeceğim diyor. Ve yine de eti ateşle yutulacak, her şeyden atılacak. Buradayken Mesih'i izleyen ve halkın önünde ondan utanmayan fakirler, onun hor görülen isminden başka bir şey istemeyenler, onunla ve çevresinde zafer tahtına oturacaklar.
Doğru.
Bazı tahtlar ve bunlara oturanları gördüm. Onlara yargılama yetkisi verilmişti. Ben babamdan nasıl yetki aldımsa, galip gelene yaptığım işleri sonuna kadar sürdürene ulusların üzerinde yetki vereceğim. Demir çomakla güdecek onları, çömlek gibi kırıp parçalayacaktır.
O halde tahtlarda oturanlar eski ahit ve yeni ahitte inananlardır.
Doğru. Evet.
İsa'ya tanıklık ve Tanrı'nın sözü uğruna başı kesilenlerin canlarını da gördüm. İncil onları şöyle sınıflandırmış. Bunlar canavara ve heykeline tapmamış, alınlarına ve ellerine onun işaretini almamış olanlardı. Hepsi dirilip Mesih'le birlikte bin yıl egemenlik sürdüler diyor.
Yani burada iki yarının şehitlerini, birinci ve ikinci haftanın yaralarını görüyorum. Çünkü öldürülecek insanlar var.
Birinci ve ikinci de.
Evet, beşinci mühürde okuduğumuz ilk üç buçuk yılda. Kuzu beşinci mührü açınca sunağın altında Tanrı'nın sözü ve sürdürdükleri tanıklık nedeniyle öldürülenlerin canlarını gördüm. Yüksek sesle feryat ederek şöyle diyorlardı.
Doğru.
Kutsal ve gerçek olan Efendimiz, yeryüzünde yaşayanları yargılayıp onlardan kanımızın öcünü almak için daha ne kadar bekleyeceksin diye haykırdılar. Onları dinleme zamanı geldi. Bin yıl boyunca Mesih'le birlikte yükselecekler ve hüküm sürecekler. Canavarın ve sahte peygamberin öldürdüğü ikinci yarının şehitleri olan ikinci grup, alınlarına da onun işaretini almamıştı.
Şehitler var.
Dediği işareti reddettikleri için o zaman Şehitler var. Onlar eski ve yeni ahite inananlarla birlikte olacaklar.
Başka bölümde devam edeceğiz Yusuf kardeş. Milenyum Krallığı hakkındaki öğretilerimize devam edeceğiz.
Tabii.
Tanrı bize bu önemli konu hakkında konuşmamız için başka bölümler versin. Sağ olun.
Rab sizi korusun.
Teşekkür ederim. Tanrı hepinizi korusun. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde Milenyum Krallığı'ndan hemen önce eski yılanın ele geçirileceğini biliyorduk. Ejderha, şeytan, iblis bin yıl boyunca dipsiz derinliklere atılacak. İşte o zaman Mesih hüküm sürecek. Milenyum Krallığı hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız sonraki bölümlerde bize katılın. Web sitesinde bir kitap sunacağız. Adres w w w nokta kutsal yazılar nokta com. Bir sonraki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.